Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün on beş Mayıs Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay hareketli ve değişken Yay burcunda ilerliyor. Sabah saatlerinde Ay İkizler burcundaki Jüpiter'le karşıt açıda olacak. Güne hevesli, cesur, özgüvenli enerjilerle başlayabiliriz. Bugün sosyal konular, eğitimle ilgili aktiviteler, e, seyahat planlamaları, yolculuklar, bilimsel çalışmalar, entelektüel konular için değerlendirebileceğimiz bir gün. Özellikle sabah ve öğle saatleri fırsatlar karşımıza çıkabilir. Ancak duygularımızı biraz abartmamız, e, dengede kalmamız zorlaşabilir. Özellikle iştahımız artabilir, alışverişlerde müsrif olma eğiliminde olabiliriz, yakın ilişkilerde duygusal beklentilerimiz güçlenebilir. Biraz daha sağduyulu ve dengede kalmakta fayda var. Değişken burçlarımız ikizler, Başak, Yay ve Balıklar bu etkiyi daha güçlü alabilirler. Akşam saatlerinde Ay Satürn'e kare açı yapacak. Bu saatlerde biraz duygusal olarak içe dönük, karamsar enerjiler altında olabiliriz. Günlük işler, sorumluluklar bizi biraz yorabilir. Aslında dinlenmek, yalnız kalmak, tefekkür için akşam saatleri çok doğru enerjiler altında da olabiliriz, değerlendirebiliriz. Özellikle e, balık burçları, başak burçları bu etkiyi biraz daha yoğun hissedebilirler. Saat on birden itibaren Ay Oğlak'a geçecek.